Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Valorant'ta sizlere kanayan bir yaradan bahsedeceğim. Koşarak vurma, koşarak ateş etme konusunda Valorant'ın bize çektirdiği nedir diye soracak olursak diyeceğim. Burada bir M harfi var. Bu ne lan? Bunu ilk kez görüyorum ama konumuz bununla ilgili değil. Her neyse arkadaşlar, koşarak ateş etme özellikle Phantom silahında, Vandal'da da oluyor tabii ki ama Phantom'da daha iyi oluyor. Daha doğrusu ben Phantom'ı çok iyi çözdüm. Bunu nasıl yaptıklarını çok iyi çözdüm. Sizlere de bunu anlatacağım ve bunun değiştirilmesi için Valorant'a gerçekten <laughs> yalvarıyorum yani. Artık bu değiştirilsin ki insanlar yetenekleriyle oynasın. İnsanlar koşarak ateş etmesin artık. Bu özgüvenle üzerimize koşmasınlar. Her neyse arkadaşlar, şimdi bütün FPS oyunlarında bir sprey olayı vardır. Kiminde bu çok nadir bozulmalara sebebiyet verir. Kiminde ise çok fazladır. CSGO'dan örnek vereceksek mesela bu sprey olayı dediğimiz çok fazla ama Valorant'ta Phantom gibi silahlarda ise bu çok düşük bir oranda ve sabit bir olayla gidiyor. Şimdi Crosshair'ımı görüyorsunuz. Bunu baz alacağız ama şu şekilde baz alacağız. Crosshair'ım tam bu noktada değil mi? Hala bu noktada olduğunu varsayın Crosshair'ımın. Ben şu noktaya ateş ediyormuş gibi Crosshair'ımı nişan alacağım. Anladınız mı arkadaşlar? Phantom silah için konuşuyorum. Crosshair'ım burada ama ben buraya ayarlayacağım Crosshair'ımı. Çünkü şöyle bir bakın. Şimdi Crosshair'ım burada. Mermiler buraya gidecek bakın. Gördünüz mü? Yani tam işaretlemedim ama oraya çok yakın bir bölgeye gidiyor. Sağ üste doğru dümdüz mermiler gidiyor. Bu ne gibi bir avantaj sağlayacak bize koşarak ateş etmede? Diyelim ki arkadaşlar çatışma mesafesine geldik. Genellikle 5 metre ve 10 metrede çatışırız. 20 metre biraz nadirdir. 20 metreden çok fazla şey denemeyiz, sprey denemeyiz. Denersek de dürbün açarız genelde. Şimdi en başta bir 5 metreyi gösterelim arkadaşlar. Normal bir sprey yapmaya çalışırsam, Crosshair'ımı baz alırsam, gördüğünüz gibi mermilerin çoğu rakibin kafasının üstünden yukarı doğru çıkacak. Ama spreyimi eğer şu şekilde ayarlarsam bakın, bütün mermiler neredeyse çemberin içerisinde kalıyor. Yani istediğim alanda kalıyor. Aynı şekilde 10 metrede de bunu yapabilirim. Çok nadir mermiler dışarı çıkıyor. Peki koşarak bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Diyelim ki rakibin buralarda olabileceğini düşünüyoruz. Sıkmaya başlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt 9 mermiyi 468 hasarı suratına yapıştırıyorum arkadaşlar. Koşarak geliyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde vuruyorum. Neden? Şu mantık.
Anladınız mı? Çapraz eğim mantığı diyelim biz buna. Eğimim burada ama ben buraya baz alarak ateş ediyorum. Bakın bunu uzaktaki hedefe doğru da yapabilirim. Çok rahat bir şekilde çalışıyor bu mantık. Yani crosshair'ım nerede, ben nereye ateş ediyorum. Bu kadar stabillik bence bu oyuna çok fazla. Daha karmaşık bir sprey patentine sahip olsa Phantom hiç de fena olmazdı diyorum. Yani bu nedir abi? Bak crosshair'ımı nereye koyduğum belli değil mi? Adamın resmen kalça kemiğine falan koyuyorum. Bütün mermiler HS olarak yukarı doğru çıkıyor. Yani ben bunu birazcık eleştiriyorum. Çünkü bu durumu çözmüş arkadaşlar var ve bunu kendi lehine kullanan çok oyuncu var. Yani biz burada mesela bu gariban botun yerinde olalım. Böyle duruyoruz, böyle bekliyoruz değil mi? Diyoruz ki adam çıksın da refleksimizin kim hızlıysa o vursun veya kim daha iyi oynuyorsa o adam vursun. O adam ne yapıyor? Böyle böyle geliyor arkadaşlar. Şu şekilde 7 tane HS'yi kafamıza çakıyor. Yani inanılmaz bir olay. Biz hani strateji ve taktik oyunuydu diyoruz. Ama adam bunun resmen böyle bu kolaylıkla yapabileceğini düşünüyor. Hiç eğim almak yok, bir şey almak yok. Bilmiyorum yani bunu bir şekilde durdurulması lazım. Çünkü oyun güzel bir oyun. Ben zevk alarak oynuyorum ama dereceli sisteminde bu tür saçmalıklar görünce çıldırıyorum adeta. Yani sen uğraşıyorsun, ediyorsun, diyorsun ki aa şu hatayı yapıyorum, bunu yapıyorum, böyle yapmasam daha iyi oynarım. İşte birazcık antrenman yapayım şurada, şunu şunu vurayım. Ne bileyim takım arkadaşlarımla daha koordineli oynayayım falan filan. Adamın biri geliyor arkadaşlar şu şekilde <laughs> bütün spreyi suratınıza suratınıza işliyor ve ne taktik kalıyor ne de bir şey, bam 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 diyor yani kısacası. Koşarak adam vurma olayından da bu şekilde bahsettik arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmına yazın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Çünkü 1000 aboneye çok az kaldı. 1000 abonede ufak çaplı nadir küçük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Nacizane pardon, nadir dedim. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi savaşlar.